Süpersiniz. Gelin bakalım. Harikasınız. Gelin bakalım. Hızlanın azıcık. Hızlanalım, hızlanalım, hızlanalım. Çok süpersiniz. Gelin bakayım şöyle bir gelin. Şimdi herkes öyle geçecek. İsmini falan söyleyecek. Gelin abi şöyle bir gelelim. Gelin, gelin, gelin. Evet, gelin bakayım şöyle. Adın ne?
Esila.
Kaç yaşındasın?
7.
7, çok iyi kayıyorsun. Teşekkür ederim. Kaza yaptılar. Bir şey olmaz. Patene bir şey oldu mu? Patenlere bir şey oldu mu? Adın ne?
Zeynep.
Zeynep, sen kaç yaşındasın?
7.
7. Ne zaman başladın pateni sürmeye? Değil. Direkt düş. Direkt söyle. Düşünmene gerek yok.
5 yaşındayken başladım.
Bilmiyorum. Sen?
5 yaşındayken.
5 yaşındayken. Adın ne?
Masal.
Mesela ne zaman başladın?
6 yaşındayken başladım.
Şu an kaç yaşındasın?
7.
7. Bir yıl önce o zaman. Doğru mu? Aferin sana. Sen ne zaman başladın?
Ben 9 yaşındaydım.
Evet, o zaman başladın. Şimdi kaç yaşındasın? 10. Bir sene önce falan başladın. Çok harikasınız. Çok iyi kaydınız. Şöyle yan yana gelelim şöyle herkes. Evet, size soralım mı? Size sormadım ki, onlara <laughs> sordum. Evet, bir daha soruyoruz. Şimdi ne yapacağız? Atlama. Anlaştık mı? Hazır mısınız? Duymadım.
Anlaştık.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Duymadım.
Hazırız.
Tamam, harikasınız. 1, 2, 3 gelin bakın. Yavaş atlama yapacağız. Gelin bakın şöyle. Yavaşça, sakin olun. 1, 2, 3. Harikasınız. 1, 2, 3. Çok süpersiniz. 1, 2, 3. Harikasınız, harikasınız. 1, 2, 3. Şöyle yavaşlanalım. Şurada bir duralım azıcık bakalım. Döneceğiz şimdi o tarafa. Çünkü güneş çok vuruyor videoda. Bu tarafa daha güzel çıkıyor. Yan yana gelelim. Böyle. 1, 2, 3. Harikasınız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Çok süpersiniz. Harikasınız. 1, 2, 3. Çok harikasınız. Harikasınız. 1, 2, 30. 1, 2. Harikasınız. Şöyle bir geçelim. Evet, video, gel videoyu bitiriyoruz şöyle.
Ben bir şey içeceğim.
Dur gel bir dakika, video bitiyor gel. Çok teşekkür ettim. Çak bakalım. Harikasın.
Teşekkürler.
Harikasın. Çok harikasın Masal. İnşallah daha iyi yerlere geleceksiniz. Doğru mu? Sevgiler, saygılar. Yan yana gelelim. Şöyle yapalım. Çok güzel bir video oldu.